Ey Türk! Titre ve kendine dön. Türk, Kürt, Arap gibi etnik ayrımlar üzerine kurulmuş bir tarihimiz olmadığı gibi, böyle bir geleceğimiz de olmayacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dinlerken kulaklarıma inanamadım. Tarihi çarpıtan, gerçekle ilgisi olmayan anlatılarla Türk milletinin temeli oyuluyor. Araplar, tarih boyunca Türk milletine destek değil köstek olmuş, en kritik anlarda sırtımızdan vurmuşlardır. Kürtler meselesine gelince, anayasamızda da vicdanımızda da Kürtler, Türk milletinin bir parçasıdır. Ancak Malazgirt Savaşı'nda kendini Kürt diye tanımlayan kimse yoktu. Arap zaten hiç yoktu. Gerçek Recep Tayyip Erdoğan'ın anlattığının tam tersidir. Osmanlı'dan günümüze, Türk kimliğinin tasfiyesi. Osmanlı, bin iki yüz doksan dokuz yılında Oğuz Türklerinin Kayı boyu tarafından kuruldu. İmparatorluk üç ana dönem yaşadı. bin iki yüz doksan dokuz ila bin beş yüz yetmiş dokuz, yükselme. bin beş yüz yetmiş dokuz ila bin altı yüz doksan dokuz, duraklama. bin altı yüz doksan dokuz ila bin dokuz yüz on dokuz, gerileme ve yıkılış. Gerçekte iki farklı Osmanlı vardı. Bir bin iki yüz doksan dokuz ila bin beş yüz on yedi arası Türk Osmanlısı, yani bir Türk İmparatorluğu. iki bin beş yüz on yedi sonrası halifelikle gelen Araplaşmış Osmanlı ve her geçen gün daha da çöküşe sürüklenen bir yapı. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi ile halifelik Türklerin eline geçti. Ancak Arap dünyası bu durumu asla kabul etmedi. Bu direnci kırmak için Arap ulema İstanbul'a getirildi, mülk ve para verilerek Osmanlı'nın ruhuna yerleştirildi. Bu, Arap İslam'ına teslim oluşun başlangıcıydı. Bu süreçte, Türk kimliği sistematik olarak bastırıldı. Türk'üm diyenler, Kızılbaş diye yaftalandı, dışlandı, hatta katledildi. Kuyucu Murat Paşa döneminde on binlerce Türkmen öldürüldü. Ehli Beyt tekkeleri kapatıldı, yerlerine Nakşi ve Halidi tarikatları yerleştirildi. Kürt aşiretlerine ayrıcalıklar tanındı, askerlikten muaf tutuldular. Türkler saraydan, ordudan ve yönetimden dışlandı. Matbaa gibi ilerlemeler Arap ulemasının fetvalarıyla engellendi. Rönesans'a sırt çevrildi, aydınlanma fırsatı kaçırıldı. Bilgiye ulaşmamız, Avrupa'dan tam iki yüz kırk yıl sonra mümkün oldu. Sonuç, tarihten alınmayan ders. Bin iki yüz doksan dokuzdan bin altı yüz seksen üç Viyana bozgununa kadar kazanan bir imparatorluk, son iki yüz elli yılda neredeyse tüm savaşlarını kaybetti. Türk kimliğinin bastırılması, mezhepçilik ve Arap seviciliği bu çöküşün baş aktörleridir. Oysa, Yunus Emre'nin İslam'ı, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Ahmet Yesevi'nin, Şeyh Edebali'nin İslam'ı bize yeterdi.
Ama biz Ebu Suud gibi mollalara teslim olup, kendi özümüzden koptuk. Bugün yaşanan süreç, bu tarihi hatanın tekrarından başka bir şey değildir. Son söz, ey Türk! Ahmet Yesevi şöyle der, din bir seçimdir, Türklük kader, bu yüzden biz mezhepçi değiliz. Cumhuriyetçiyiz, Türküz, Atatürkçüyüz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bugün Türkiye'yi bekleyen tehlike ortadadır. Osmanlı'nın yaptığı tarihi hatalar bir kez daha sahnede. Bu gidişatın sonu bölünme, yıkım ve devletin çöküşüdür. Eğer Türk milleti uyanmazsa, sonuç helak olacaktır. Üstte mavi gök çökmeden, altta yağız yer delinmeden, ey Türk! İlini ve töreni koru, ey Türk! Titre ve kendine dön. Özüne dön. Uyan.